Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün taze bakla yapacağım. Tam da zamanı, mis gibi zeytinyağlı. Bunun için malzemelerim 1 kilo bakla, 1 adet büyük boy soğan ve yarım demet dereotu kullanacağım. Baklalarımı ayıklarken şöyle yakından da göstereyim. Bir kaseme yarım limonlu su yaptım. Limonlu suyun içine atacağım kararmaması için. Baklalarımı temizlemeye başladım. Büyük olanları 3 parçaya böleceğim. Küçük olanları ise 2 parçaya bölüp limonlu suyumu atıyorum. Baklaları güzelce yıkadım. Tekrardan yarım limon suyu sıktım kabıma. Limonlu suda bekletiyorum. Ben soğanımı keserek yemeğime artık başlıyorum. Soğanları yarım ay şeklinde kestim ve 8 yemek kaşığı zeytinyağını içine koydum. Birazcık pembeleşinceye kadar kavuracağım ve baklalarımı ilave edeceğim. Baklalarımı tencereye aldım. Tenceremin kapağını kapatacağım ve çok kısık ateşte yaklaşık 25 dakika bu şekilde su koymadan pişireceğim. Baklayı koyalı yaklaşık 25 dakika oldu. Ben artık tuzunu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Damak zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bir su bardağı sıcak su ilave ediyorum. Tenceremin kapağını kapatacağım. Yine kısık ateşte pişene kadar kalacak. Altını kapatmaya 5 dakika kala dereotunu ve 1 çay kaşığı şeker ilave edeceğim. Baklam pişti. Ben 5 dakika daha kaynatacağım kısık ateşte ama daha öncesinde 1 çay kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Baklanın burukluğunu alması için. Gördüğünüz gibi gayet de güzel görünüyor. Son olarak da dereotumu ilave edeceğim. Yine 5 dakika kısık ateşte bırakacağım ve daha sonra altını kapatacağım. Baklam pişti. Ben servis tabağıma aldım. Üzerine sarımsaklı yoğurt koyuyorum. Dilerseniz bu şekilde de servis yapabilirsiniz. Ya da sadece yoğurtla servis yapabilirsiniz. Damak zevkinize göre. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarla desteklerseniz sevinirim. İnşallah güzel videolarda, sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.